Yukarıdaki ölçü araçlarından kaç tanesi temel büyüklük ölçer diyor. Önce temel büyüklükleri hatırlayalım. Neydi o temel büyüklükler? Kısa muz diye kodlamıştık. K dediğimiz kütle, I dediğimiz ışık şiddeti, S dediğimiz sıcaklık, A dediğimiz akım, M dediğimiz madde miktarı, U uzunluk, Z de zaman. Yani bu yedi tane nicelik bizim için temel büyüklüktür. Geri kalanları türetilmiş büyüklüklerdir. Barometre basınç ölçer ve temel büyüklüklerin içinde değil. Voltmetre potansiyel fark ölçer. Yine bu da temel büyüklükler içerisinde değil. Ampermetre akım ölçer ki akım bakın e, temel büyüklükler içerisinde, yani ampermetre olacak. Termometre sıcaklık ölçer, yine temel büyüklükler içindedir sıcaklıkta. O yüzden terazi ise, eşit kollu terazi ise kütle ölçümü için kullanılır. Kütle de yine temel bir nicelik olduğu için üç tane olacak. Yani cevabımız Ceyhan. İki bilardo topu şekildeki konumlardan aynı anda eşit büyüklükteki sabit hızlarla geçiyor. Buna göre toplar X, Y, Z, P ve T noktalarından hangisinde ilk kez karşılaşır diye sormuş. Karşılaşma ya da çarpışma sorularında cisimlerin aynı anda aynı noktada olmaları gerekiyor. Eşit büyüklükteki hızla ilerliyorlarsa aldıkları yollar da eşit olacak. Mesela e, önce şu cismin yansımasına bakalım. Geldi, eşit açıyla yansıyacak. Bakın aynı ışıkta yaptığımız gibi. Mesela Y noktasından geçiyor. Y noktasından geçebilmesi için kaç birim yol alıyor? Bakın bir köşegen, iki köşegen, üç, dört ve toplam beş köşegenlik yol almış oldu. Diğer e, topumuza baktığımızda onu da maviyle göstereyim. Bakayım beş köşegen sonra nerede olacak? iki, dört ve beşinci köşegen de burada. Yani Y noktasında bu toplar karşılaşamıyorlar. Devam edelim. beş, bir, iki. iki birim daha ilerlediğinde Z noktasına geldi bu maviyle çizdiğim top. Ee, ötekini de kırmızıyla çiziyordum. iki birim daha ilerletelim bakalım. bir, iki. Bakın ikisi de aynı anda Z noktasında karşılaşabiliyorlar. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapalı kapta X, Y ve Z gazları ile civa dengede. Basınçları P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Öncelikle şunu düşüneceğiz. L gazının her noktada, bu bir gaz olduğu için her noktaya etki eden basınçları birbirine eşittir.
Yani bu taraftan, sol taraftan P L gaz basıncı var. Aynı şekilde bakın buradan da bir P K gaz basıncı var. Gaz basıncı her noktada eşit olduğundan dolayı sağdan etki eden P K basıncıyla soldan etki eden P L basıncı birbirine eşit olmak zorunda. Civa şekildeki gibi dengede olduğu için. Aynı şekilde P L gaz basıncı sağa doğru da etki ediyor. Bir de yukarıdan şurada bir P M gaz basıncımız var. E, şimdi şu noktaların basınçları, yani şuraya bir A noktası dersek, buraya da B noktası dersek A noktasının basıncı B'ye eşit olacak. A noktası soldan P L basıncından etkileniyor. B noktası ise yukarıdan P M basıncı artı üzerindeki şu civa basıncından etkileniyor. O da H D G. Sonuç itibariyle P L P M'den daha büyük oluyor. E, P K da P L'ye eşitti. O zaman cevabımız Denizli oldu. Şekildeki tabloda A, B ve C durumları ile bu durumların olma nedenleri eşleştirilmiştir. Buna göre eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Sudan çıkan insanın üşümesi buharlaşma nedeniyle olur diyor. Bu doğrudur. Sudan çıktığımızda üzerimizdeki su molekülleri buharlaştığı için bizim vücudumuzdan ısı alarak buharlaşıyor ve dolayısıyla bizim üşümemiz oluşuyor. A şıkkı doğru oldu. B'ye geldik. Eksi beş derecede buzun eriyip suya dönüşmesi. Normalde normal koşullar altında su sıfır derecede erimesi gerekiyor. Ama B eksi beş derecede eriyorsa demek ki erime sıcaklığının altında eriyor. Yani daha kolay eriyor diye düşünebiliriz. Bu da basıncın artmasıyla oluşan bir durumdur. Günlük yaşantıda kar yağdığında mesela yürüdüğümüz yerlerdeki karların daha çabuk eridiğini görüyoruz. Çünkü orada basınç daha fazla olduğu için eksi sıcaklıklarda bile kar eriyebiliyor. Yani bunun nedeni de doğru. C şıkkına baktık. Sıvı termometresinin duyarlılığının artması demiş. Duyarlılık artarsa ölçek sayısını arttırmamız gerekiyor. Yani bu da doğru. Cevabımız A, B, C olacak. Edirne. Şekildeki grafikte Türkiye'de elektrik üretimi için kullanılan enerji kaynaklarının yüzdelik dilimleri verilmiştir. Buna göre grafikten elektrik üretimi için yargılarından hangilerine ulaşılamaz? bir. En fazla fosil yakıt kullanılmaktadır diyor. Fosil yakıtlar petrol, kömür ve doğalgazdır ve en fazla onlar kullanılmaktadır. Buna ulaşabiliriz. iki. Yenilenebilir enerji kullanımı çok düşüktür. Hatta diğerin içerisine giriyor ve o da yüzde birlik bir dilime sahip. Yani buna da ulaşabiliriz. üç. Türkiye güneş ışıkları enerji üretmeyecek yoğunlukta düşmektedir. Türkiye'ye güneş ışın, ışıkları enerji üretmeyecek yoğunlukta düşmektedir diyor. Bununla ilgili bir bilgiye sahip değiliz. Bu sadece enerji kaynaklarının yüzdelik dilimlerini bize verdiği için, güneş ışınlarına dair bir bilgi vermediği için buna ulaşamayız. Yani cevabımız Ceyhan olacak.
Düşey kesiti şekildeki gibi olan bir dalga leğeninin tam ortasında bulunan noktasal bir kaynak sabit bir frekansta çalışmaktadır. Buna göre dalga leğeninde oluşan dairesel atmaların üstten bakıldığındaki görünümü nasıl olur? Bir kere Denizli ve Edirne şıkları olamaz çünkü bizim kaynaklarımız hareket halinde değil, yani Doppler durumu gerçekleşmiyor. Ee, bu yüzden Denizli ve Edirne olmayacak. Ee, Adana, Bursa ve Ceyhan'dan e, şuna bakacağız. Ee, burada engellerden dolayı bakın şu H bir yüksekliği ile H iki yüksekliği şu aradaki H yüksekliğinden daha küçük. Yani derinlik azaldığında dalga boyu küçülüyordu. Hatırlayın, derinlikle dalga boyu ters orantılıydı. Dalga boylarımız o zaman H bir ve H iki bölgelerine geldiğinde küçülmesi gerekiyor. Bu bölgelerde dalga boyunun küçüldüğü Adana şıkkımız var. Yani cevabımız Adana olacak. Hava ortamında bulunan iç içe geçmiş O merkezli saydam K L V M yarım küre şeklindeki optik sisteme şekildeki gibi gönderilen tek renkli I ışık ışınının izlediği yol numaralı oklardan hangisi olabilir demiş. Öncelikle hava ortamından gelen ışık O noktasına çarptı. Çarptığı yerdeki doğrusal yüzeyi gördük. Doğrusal yüzeylere çarpan ışık ne yapıyordu? Eğer daha yoğun bir ortama giriyorsa, ki saydam bir ortama girmiş hava ortamından, e, normale yaklaşarak kırılacak. Benim ışığımın doğrultusu bakın şu şekilde iki numaralı doğrultuda gönderilmiş. O yüzden normale yaklaşarak kırılacağı için bir veya iki numaralı ışıklar olamaz. üç, dört ve beşi de incelersek bakın eğer üç ya da dört gibi kırılmış olsaydı, yani normale yaklaşarak şöyle kırılsaydı, sonra şuradaki bir B noktasına çarpmış. Bu B noktası dairesel bir yüzey. Dairesel bir yüzeye gelen ışık ışını normal, bakın O noktası da bu dairenin merkezi. Merkezden geldiği için herhangi bir kırılmaya uğramaması gerekiyordu ama üç ve dörtte kırılmaya uğramış. O yüzden bunlar da olmaz. beş numaralı ışığımız işte bakın normale yaklaşarak kırılmış. Sonra buradaki dairesel yüzeye çarptığında normalden geldiği için, normal doğrultusunda geldiği için kırılmaya uğramaması gerekiyordu. Yani beş doğru olacak. Cevabımız Edirne.
Yaygın adı kezzap olan bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Kezzap nitrik asittir arkadaşlar ve H N O üçtür. Cevap A olacak ama biz diğerlerine de bakalım. Hidrojen klorürün yaygın adı tuz ruhudur. Tuz ruhu. Sülfürik asitin yaygın adı zaç yağıdır. Zaç yağı. E'de verilen karbonik asittir. D'de verilen de hidrojen bromürdür. Hidrojen bromürün yaygın adı yok müfredatımızda. Bunları bilmemiz lazım. X iki artı ve Y iki eksi iyonlarının elektron sayıları eşittir. X elementinin kütle numarası kırk, nötron sayısı da proton sayısına eşit olduğuna göre Y elementinin periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle şurayı biraz büyük halde bir yazalım bunları. Y iki eksi. Elektron sayılarının eşit olduğu söyleniyor. O zaman elektron sayılarına E diyelim. Peki proton sayısı ne olur X'in? E artı iki olur. Y'nin ise E eksi iki olur.
Çünkü iyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını verir. X elementinin kütle numarası ise kırkmış. Şuraya da kırk yazalım. Nötron sayısı da proton sayısına eşit olduğuna göre. Nötron ve proton eşitse X'in nötronu da yirmi, proton da yirmi olmalıdır. Çünkü protonla nötronun toplamı kütle numarasını verecektir. Bu durumda E değerimiz on sekiz olur. E on sekiz ise burada yerine yazdığımızda Y'nin proton sayısı on sekiz eksi ikiden on altı olacaktır. Peki biz Y elementinin proton sayısının on altı olduğunu bulduk. Bu durumda periyodik sistemdeki yerini bulabiliriz. iki, sekiz ve altı. Yani üçüncü periyotta yer alıyor ve altı A grubunda bulunmaktadır. O halde cevabımız C olur. H iki molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yoğun fazla tanecikler arasında hidrojen bağı vardır. Hidrojen bağı olabilmesi için moleküllerin polar yapıda olması lazım. Buradaki hidrojen molekülü apolar yapıdadır. Peki etkileşim nedir? Bir hidrojen molekülü bu şekildedir apolar yapıda. Diğer hidrojen molekülü de bu şekildedir. Aradaki etkileşim ikisi de apolar olduğu için London olacaktır. Diğer ismiyle indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipoldür. Yoğun fazla tanecikler arasında etkileşim hidrojen bağı değildir. Sıvı halde metan molekülü ile London kuvvetlerini oluşturur. Hidrojen apolardır. Metan da apolardır. Dolayısıyla metanla hidrojenin ikisi de apolar olduğu için yoğun fazla apolar moleküller arasındaki etkileşim de nedir? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipoldür. Yani London kuvveti oluşur. Elektron yoğunluğu hidrojen atomları tarafın, e, tarafından eşit olarak paylaşılır. Evet, hidrojenlerin her ikisi de aynı elektronegativiteye sahip olacağı için elektron yoğunluğu simetrik bir şekilde dağılacaktır. Yani hidrojenler tarafından eşit olarak paylaşılacaktır. Zaten biz bu nedenle bu moleküle apolar deriz. Cevabımız D olur. Ayırma hunisi yardımıyla ayrıştırılacak bir karışım ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımların öz kütle farkından yararlanılarak ayrılmasında kullanılan bir alettir. Sıvılardan oluşur. Evet, sıvı sıvı karışımları ayırır ayırma hunisi. Tek fazlı değildir çünkü heterojen karışımdır. En az iki fazlıdır. Maddeler arasında yoğunluk farkı vardır. Zaten temel mesele bu maddelerin yoğunluk farkından dolayı yapılan ayırma işlemidir. Doğrudur. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. En çok şu örnek verilir. Bir ayırma hunisi çizelim. Şöyle alt kısmında tam burada bir musluk vardır. İçerisine zeytinyağı ve su koyduğunuzu düşünün. Zeytinyağının öz kütlesi daha az olacağı için zeytinyağı yukarıda kalır. Su ise aşağıda. Siz musluğu açarsınız. Su dökülür, dökülür, dökülür. Ve tam zeytinyağına geldiği an musluğu kapatırsanız zeytinyağı ayırma hunisinin içinde kalır. Suyu da aşağıdaki kapta toplamış olursunuz. Böylece ayırma işlemini gerçekleştirmiş olursunuz. Zeytinyağının üstte durup suyun altta, suyun altta durmasının sebebi ise öz kütle farkıdır. Burada yanlışı sorduğu için bize cevap B olur.
Aşağıdaki kaplarda bulunan sulu çözeltilerde çözünen maddelerin türü ve mol sayısı kapların altında belirtilmiştir. Buna göre verilen çözeltilerin tamamının oda koşullarında karıştırılması ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi ilk önce arkadaşlar elimizdeki maddeleri iyonlaştıralım ve iyonların mollerine bakalım. Çünkü bize dikkat ederseniz şurada iyon molleri falan soruyor. İlk önce şunu bir yapalım. Sodyum hidroksit iyonlaştığı zaman iyon listesini ezbere bilmeniz lazım. O bilgi size burada iyonlaştırmayı kolaylaştıracaktır. Hidroksit oluşacaktır. Yani hidrojenle oksijeni bölmeyeceksiniz. Hidroksit diye bir iyon var. Bunun varlığından haberdar olmanız gerekiyor. Sülfürik asit iyonlaştığı zaman iki tane H artı ve bir tane de sülfat iyonu oluşacaktır. Ardından potasyum hidroksit. Potasyum hidroksit de bir tane potasyum ve bir tane de hidroksit iyonu oluşturacaktır. Şimdi bir mol elimizde sodyum hidroksit varmış. Bundan dolayı bir mol sodyum, bir mol de hidroksit oluşur. Ee, sülfürik asit de bir mol. Dolayısıyla iki mol hidrojen, bir mol sülfat oluşacak. Ve iki mol potasyum hidroksit var. Dolayısıyla iki mol potasyum, iki mol de hidroksit oluşacaktır. Dikkat ederseniz elinizdeki toplam hidroksit miktarı üç mol. Hidrojen miktarı ise iki mol. Bu durumda O H daha fazla, yani ortam bazik olacaktır. İkinci öncülde bakın pH değeri yediden büyük bir çözelti elde edilir. Bazik olduğuna göre ortamın pH yediden büyük olacaktır. Doğru bir ifade. Burada asit var ve bazlar var. Dolayısıyla bunlar tepkimeye girecekler. Tuz ve su oluşacak. Nötralleşme de gerçekleşecek. Meydana gelen çözeltide sodyum iyonu mol sayısı, sülfat iyonu mol sayısı birbirine eşittir. Sodyum iyonu mol sayısı bir mol gördüğünüz gibi. Sülfat iyonu mol sayısı da bir mol. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşittir. Cevap bu durumda E çıkacaktır. Aşağıdakilerden hangisi hazır gıda katkı maddelerinden değildir? Renklendirici, koruyucu, emülsiyonlaştırıcı ve tatlandırıcılar katkı maddelerindendir arkadaşlar. Ama yağlandırıcılar hazır gıdaların katkı maddelerinden değildir. Bu katkı maddeleri raf ömrünü arttırmak için, işte renk olarak çekici hale gelmesi için veya tadının güzelleştirilmesi için, homojenizasyonu sağlamak için kullanılan katkı maddeleridir bunlar. Cevabımız C çıktı.
Amino asitlerle ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hidroliz edilebilir demişiz ki amino asitler proteinlerin yapı taşıdır, yani monomeridir. Hidroliz edilemezler, yani yanlış. Proteinlerin yapı taşıdır, doğru. Enerji verici olarak tüketilebilirler mi? Tüketebilirler. Biliyorsunuz önce karbonhidratlar, sonra yağlar, sonra da proteinler tüketiliyor. Yani üçüncü sırada tüketiliyor. Bitkiler tarafından fotosentez yoluyla üretilebilir çünkü organik bir monomerdir. Ribozom organelinde peptit bağlarıyla birbirlerine bağlanarak proteinleri oluşturur ki proteinlerin yapı taşıyla, yani Bursa seçeneği ile Edirne seçeneği birbiriyle eş anlamlı cümleler olarak ön planda. Dolayısıyla Adana yanlıştır arkadaşlar.
Bir bitkiden alınan K ve L hücrelerinin farklı çözeltilere konulması sonucu aşağıdaki değişiklikler gözlenmiştir. Gözlemlenmiştir. K hücresi plazmolize olmuş. Şimdi K hücresi plazmolize olduysa su kaybetmiştir. Su kaybolduğuna göre hipertonik bir ortama konulmuştur. L hücresinin turgor basıncı artmış mı? Artmış. O zaman su almıştır. Su aldığına göre hipotonik bir ortama konmuştur. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? K hücresinin su miktarı artmış mı? Hayır, su kaybetmiş. L hücresinin ozmotik basıncı artmış mı? Hayır, turgor basıncı artmış. Ozmotik basınçla turgor basınç birbirine ters orantılı biliyorsunuz ki. K hücresi hipotonik ortama mı konmuş? Hayır, hipertonik ortama konmuş. L hücresinin emme kuvveti azalmış mı? Azalmıştır. Çünkü emme kuvveti eşittir ozmotik basınç eksi turgor basınç şeklindedir. Emme kuvveti ile ozmotik basınç doğru orantılıdır. Turgor basıncı ile ters orantılıdır. Diyarbakır yanlış bir seçenektir. K hücresinin turgor basıncı mı artmıştır? Hayır, ozmotik basıncı artmıştır. Çünkü su kaybetmiş. Su kaybettiğine göre suyu emme isteği olan ozmotik basınç artar. Turgor basınç artmaz arkadaşlar. Sınıflandırma basamaklarının dizilimine yönelik aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar, sınıflandırma basamakları veyahut da taksonlar ilk etapta İsveçli bilim insanı Linne ile birlikte başlamış. Ee, yalnız Linne'nin yapmış olduğu basamaklara sonrasından şube ve familya basamakları da eklendiği zaman günümüzdeki filogenetik yani doğal sınıflandırmadaki o basamaklar tam anlamıyla ortaya çıkmıştır. Peki bu nedir? Alem en büyük olanı birey sayısı babında, şube, sınıf, takım, familya, cins ve türdür. Şimdi A seçeneğinde alemden sonra şu sınıf gelmiş, yanlış. B seçeneği şubeyle başlamış, yanlış. C seçeneği alem şube okey ama sonra sınıf gelmesi gereken familya dediği için yanlış. Denizli seçeneği alem, şube, sınıf, familya, takım, cins ve tür. Yani doğru olan mıdır? Bakalım çünkü hayır. Şundan futbol takımı diyoruz ya. Dolayısıyla buna yanlıştır. Aşağıda verilen soy ağacında koyu renkte gösterilen bireylerde X kromozomunda çekinik bir genle kalıtılan hastalık çeşidi görülmektedir. O zaman çekinikse ve X'te taşınıyorsa hemen bunları şöyle yazarsınız.
bir, iki, üç, dört. Buna göre bir numaralı birey bu özellik bakımından kesinlikle homozigot genotiplidir. Şimdi birin homozigot genotipli olup olmadığını anlayabilmem için, yani büyük R büyük R olduğunu bilmem için e, bana e, daha fazla bir done verilmesi lazım. Yani şimdi aşağıya baktığınız zaman üç numaralı çocuk, üç numaralı çocuk kız çocuğu babasından küçük R'yi almış. Taralı olmadığına göre büyük R. Tamam, büyük R'yi buradan aldı diyelim. Bir tanesi çıktı. E, diğeri ile ilgili yorum yapamıyorsunuz. Dolayısıyla kesinlikle diyemezsiniz. iki ve üç numaralı bireyler bu özellik bakımından heterozigot genotipli midir? iki annesinden küçük R'yi alacak. Taralı olmadığına göre taşıyıcı olacak. Yani heterozigot olacak. üçü zaten taşıyıcı olduğunu az önce bulmuştuk. Dolayısıyla doğrudur. dört numaralı bireyin erkek çocuğu bu hastalığa sahip olabilir. Şimdi dört numaralı birey kendisi büyük R Y'dir. Şimdi dört numaralı birey büyük R Y olsun. Eşini bilmiyoruz. Yani X X'i bilmiyoruz. Erkek çocuğu dört numaralı bireyin erkek çocuğu X Y olacak. Şimdi dört numara kendi erkek çocuğuna Y'yi aktaracak. X ile alakalı hiçbir şey aktarmayacak. Dolayısıyla evleneceği bireyde eğer küçük R aleli varsa küçük R küçük R de olabilir. Büyük R küçük R de olabilir. Hiç önemli değil. Mesela büyük R küçük R olursa yüzde elli olasılıkla aktarır. Hayır, küçük R küçük R ise kesinlikle zaten erkek çocuğa bu alel geçecek. Dolayısıyla olabilir cümlesi doğrudur. Daha doğrusu olabilir yüklemi doğruluk göstergesidir. Doğru yanıtı Edirne olarak işaretleyelim. İ ipliklerinin kaybolduğu mayoz bölünme evreleri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, mayoz bölünmenin profaz bir ve profaz iki evrelerinde İ iplikleri oluşur. Tam tersi kaybolduğu evrelerse telofaz bir ve telofaz iki evreleridir. Dolayısıyla cevabımızı Edirne olarak işaretleyelim. Şimdi arkadaşlar bir besin zinciri sorusu. Burada dört tane canlı var. E, F, G ve H. Bunları besin zincirine yerleştireceksiniz. Mesela E canlısı F, G ve H canlıların atıklarını ve kalıntılarını ayrıştırıyorsa her basamakta yer alıyor ve saprofittir diyeceksiniz. Yani bu ya da bu olacak. F canlısı yine organik maddelerden organik madde üretiyorsa bu bir ototroftur. Yani üreticidir. Yani dolayısıyla cevabımız Ceyhan ya da Denizli'dir. İkisinde de zaten aynı basamakta trofik düzeyde gösterilmiş. E, G canlısının dokularındaki zehirli madde miktarı H canlısından daha fazladır. Zehirli madde miktarı üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe artar. Ve G canlısının zehirli madde miktarı H canlısından daha fazlaysa bir diğer e, söyleyişle biyolojik birikimden etkilenme oranı G'nin H'tan daha fazla ise G H'a oranla daha üst basamakta yer alacaktır. Dolayısıyla da yanıtımız Denizli seçeneğidir.